İyi huylu beyin tümörü nasıl anlaşılır? Beyin tümöründen kurtulma şansımız var mı? İyi huylu beyin tümörü, beyindeki tümör normal hücrelerin anormalleşerek büyümesi sonucunda kötü huylu ve iyi huylu olarak kitleleşen yapılar beyin tümörleri olarak nitelendirilirler. Beyin tümörleri, kafatası içerisinde büyüyerek beyin üzerine baskı yaparlar. Bulundukları bölgeye ve baskı altında tuttukları beyin alanına göre belirtiler verirler. Ancak kafa içinde yer kaplayan bütün vakalarda olduğu gibi öncelikle kafa içi basıncın artmasına bağlı belirtileri gösterirler. Tümör düzensiz bir şekilde büyümeye devam eder ve genişleme, büyüme imkanı olmayan kafatası içerisinde beyin üzerine baskı yapmaya başlar. Tümör ameliyat ile alınacağı gibi eğer iyi huylu tümörse ışınla alınabilir. Tümörün belirtileri, beyin büyüdükçe yaptığı baskı da artacağı için aşağıdaki belirtiler görülebilir. Baş ağrısı, beyninde tümör olan hastaların ancak yüzde altmışında baş ağrısı görülür. Bulantı, kusma, baş ağrısı ile birlikte bulunması ve özellikle birkaç gün ya da haftadır mevcut olması önemlidir. Çift görme ve görme bulanıklığı, baş ağrısı ile birlikte veya baş ağrısı olmaksızın ortaya çıkan çift görme, bulanık görme, görmenin azalması beyin tümörlerinin ilk belirtisidir. Konuşma bozukluğu, konuşamama, anlama güçlüğü, konuşurken yanlış kelime ifadeleri ya da sarhoşvari konuşma keza beyin tümörlerinin ilk bulgusu olabilir. Epilepsi benzeri bayılmalar, bazı bölgelerde kısmi felçler, şiddetli kusmalar, bazı fiziksel yeteneklerimizin kaybı, kişilik bozuklukları, kol ve bacakta kuvvetsizlik, beceriksizlik, dengesizlik, sara nöbetleri, iyi huylu beyin tümörleri kanser değildir. Yavaş üreme hızına sahiptirler. Tekrarlama olasılığı az olan, çoğunlukla çevrelerindeki dokulara yayılım gözlenmez. Çevre dokularla sınırları belirgindir. Bu durum tümörün cerrahisinde çıkartılma işlemi kolaylık sağlamaktadır. Tamamen çıkartıldığı zaman genellikle tekrarlamazlar.
Tedavisi, total ya da tama yakın çıkartılmaları büyük olasılık olduğu için operasyon sonrası sonuçlar olumludur. Ancak bazen iyi huylu tümörler beynin çok yaşamsal bölgelerine yerleşebilirler. Böyle bir durumda yerleşim özellikleri nedeniyle sonuçları iyi olmayabilir. İyi huylu tümörler cerrahi olarak tedavi edilirler. Ancak bazı durumlarda cerrahi uygulamak mümkün olmayabilir. Şayet tümör beynin çok hassas olan bazı hayati bölgelerine yerleşmişse bu bölgelere dokunmak hayati tehlike yarattığından tümör yerinde bırakılabilir. Bu durumda sadece ışın tedavisi ve ilaç tedavisi, kemoterapi uygulaması yapılabilir. Ayva ve bal birlikte yenilirse vücudumuzda neler oluyor? Birbirinden güçlü, antioksidan etkili iki besin bal ve ayva birlikte tüketilirse ne olur? Ayvanın mevsimi geliyor, derde deva bal ise her mevsim olduğu gibi bu mevsimde zirvede. Haberimizin detaylarında ayva ve balın vücudumuza etkilerinden bahsettik. Ayva ve bal birlikte yenilirse vücudumuzda neler oluyor? İşte haberimizin detayları. Balın ve ayvanın içerdiği bileşenler tıkanan damar yollarını açar, kalp damar hastalıklarını önleyerek felç riskini ortadan kaldırır. Bal ayva ile birlikte tüketilirse bulantı ve kusmayı engeller. Ayva ve balın antioksidan özelliği vücudumuzda bakteri ve mantar oluşumunu engeller. Yüksek oranda lif içeren ayva balla birlikte tüketildiğinde kilo vermeye yardımcı olur. Kan yapıcı özellikleri olan ayva ve bal alerjik hastalıklara da iyi gelir. İdrar söktürücü özelliğe sahip ayva, balla birleştiğinde sindirim sistemine yardımcı olur. Vücuttaki su eksikliğinin on işareti. Vücutta çölleşmenin on alameti. İnsan vücudu su seviyesi düştüğünde çeşitli biçimlerde alarm veriyor. Bedenimizin yüzde yetmişini kaplayan su vücut ısısını düzenliyor, eklemlerimizi ve organlarımızı koruyor ve oksijenin hücrelere ulaşmasını sağlıyor. Vücut fonksiyonlarının sağlıklı şekilde işlemesi için su miktarının dengeli dengeli seyretmesi uzmanlar tarafından hayati olarak niteleniyor.
Dikkat edilmediği takdirde kronik dehidrasyon, yani su kaybı tehlikesi baş gösterebiliyor. Popüler erkek stil sitesi A S K M E N nokta com da yer alan haberde hayati rol oynayan suyun azalması halinde bedenin verdiği başlıca on işaret sıralandı. bir. Ağız kuruması. Su kaybı olduğunda susarsınız. Ağzınızda kuruma olur, dilinizde de hafif şişkinlik görülür. Bu hale yapacak en uygun şey su içmektir. Buna rağmen susuzluk hissi geçmiyorsa o zaman geri planda başka sebepler olabilir. iki. Koyu sarı idrar. Su kaybı yaşayan kişide doku kurudukça ve tansiyon düştükçe böbrekler devreye girer ve suyu idrarı yoğunlaştırarak ya da idrarın üretimini tamamen durdurarak muhafaza etmeye çalışır. Bu durumun sonucunda idrar rengi de koyu sarıya dönüşür. üç. Kabız olmak. Sağlığımız yerindeyken yediklerimizi kalın bağırsağın kolon kısmından rahatça geçer. Kolon yediğimiz yiyeceklerden suyu emip geride atıkları bırakır. Geride kalan atık dışkıyı oluşturur. Kabızlık, kolon çok fazla su emmeye çalıştığında ya da kas kasılmaları yavaşladığında gerçekleşir. Su kaybı yaşadığımızda kolon gıdadan daha fazla su emmeye çalışır. Dışkı daha sert ve kuru olur. Bu da kabızlıkla sonuçlanır. dört. Cildin esnekliği düşer. Dehidrasyon cildin esnekliğini azaltır. Doktorlar su kaybını test etmek için elin arkasında deriyi yukarı doğru çekip bırakırlar. Su seviyesi normalken çekilen deri hemen düşer. Susuzluk varken bu hareket yavaş gerçekleşir. beş. Kalp çarpıntısı. Kalp düzgün çalışmak için sağlıklı bir vücut ister. Kalp de bir tür kas olduğu için kan akışındaki düşüş ve dehidrasyondan kaynaklanan elektrolit yoğunlaşmasındaki değişimlerden ötürü nabızda değişiklikler görülür. altı. Kramp kas spazmı. Aktif erkek için düzgün su seviyesi olmazsa olmazdır. Dehidrasyonun kas fonksiyonunu nasıl etkilediği henüz tam olarak açıklanmamış olsa da muhtemelen durumun elektrolitlerin dengesizliğiyle ilgili olduğu sanılıyor. Sodyum, potasyum gibi elektrolitler kasların kullandığı elektrik yükü iyonlardır. Kronik dehidrasyon halinde elektrolit dengesizliği yüzünden egzersiz sırasında ya da sonrasında sık sık kramp ya da spazmlarla karşılaşılabilir. yedi. Baş dönmesi, tansiyon düşüklüğü ile beraber dehidrasyon bizim baygın hissetmemize yol açabilir. Dehidrasyona bağlı sersemlemenin anahtar işaretlerinden biri çok hızlı ayağa kalkıldığında yaşanan baş dönmesi olarak niteleniyor.
sekiz. Yorgunluk ve tükenmişlik hissi. Vücutta yeterli su miktarı varken su, kan basıncını düzenlemek ve damarlarda yeterli kanı muhafaza etmek için hücrelerden damarlara hareket eder. Kronik dehidrasyonda kan hacmi ve tansiyon düştüğünde kan damlasındaki oksijen içeriği de düşer. Yeterli oksijen olmayınca kas ve sinir fonksiyonları yavaşlar ve yorgunluk hissi verir. dokuz. Göz pınarlarının kuruması. Bir insan ağlar göründüğü halde gözünde yaş gelmiyorsa bu dehidrasyon işareti olabilir. Gözyaşları gözleri genellikle temizler ve kaygınlaştırır. Gözyaşları su barındırır. Dehidrasyon olduğunda gözyaşı üretimi azalır. on. Vücut ısısının yükselmesi. Su vücut ısısını düzenlemede kritik rol oynar. Vücut ısısı arttığında terlemeye başlarız. Terlemeyle vücut ısısı düşer. Dehidrasyon olduğunda terleme durur ve vücut ısısı hızla yükselir.